Yeşilin en çok yakıştığı şehir Bursa'nın tarihini koruyabilmiş ilçesi Yıldırım'ı her açıdan bu programda konuşuyoruz. Biliyoruz ki şehirlerde yaşamlar sürdürülebilir gelecek üzerine kurulmaya başlandı. Bildiğiniz her şeyi unutun. Gelecek yeniden şekilleniyor. Üreten ve ürettiğini daha refah yaşanabilir kente dönüştüren belediye başkanları, yatırımlar, hizmetler, projeler olmak üzere belediye hizmetlerini çok daha fazlası için erişebilirlik noktasına taşıyor. Çevre dostu, insan ve yaşam odaklı anlayışlarını ulaşımdan altyapıya, sosyoekonomik yapısından kültür ve sanata, ilçe dinamiklerini vatandaşına kazandırıyor. Samimi sohbeti ilçenin değeri ile buluşturan Nükhet Topal ile Kadın Gözüyle programının konuğu Bursa Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz oluyor. Tarihini, doğasını, havasını, toprağını, turizmini, yenilenebilen kalkınma hedeflerini ve sürdürülebilir esnek kentlere öncülük edecek ilçe Yıldırım'ı Bursa Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz anlatıyor. Ana Haber Merkezi ve Kadın Gözüyle programı on beş Şubat'ta Bursa'dan canlı yayınla TEKRUMELİTV ekranlarında.